Habertürk'ten herkese selamlar. Sinemanın en iyilerinde Mehmet Açar'la birlikteyiz. Bugün yirmi birinci yüzyılın en iyi on müzikalini konuşacağız. Bunu iki bölüm yapacağız Mehmet. beş evet. tane konuşacağız, sonra beş tane daha konuşacağız. Onu şimdi kafadan belirteyim hemen. Müzikaller. Çok sıcak olduğum bir şey değil ama burada seçtiğimiz filmlerin hepsini seviyorum. Özellikle de Karanlıkta Dans.
Evet, Karanlıkta Dans işte alternatif bir müzikal. Şimdi yirmi birinci yüzyılda müzikal değişiyor. Sürekli onun değiştiğini görüyoruz. Formu değişiyor. Eski klasik Hollywood müzikalleri gibi kalmıyor. Değişiyor. Karanlıkta Dans bunun en uçtaki örneklerinden bir tanesi. Karanlıktaki Dans yani bir yanıyla işte bir işçinin, bir işçi kadının hikayesini anlatır. Björk'ün oynadığı. Yani işte bir hastalığı vardır. Çocuğunun da aynı hastalığı yaşamaması için elinden geleni yapan bir mücadele veren bir kadın hikayesini seyrederiz. Onun hayalleridir müzikal sahneler. Yani sosyal gerçekçi bir melodramla e, Hollywood müzikalleri bu filmde birleşiyor. Lars von Trier diyor ki müzikal hayal etmektir yani. Bir insanın hayal dünyasıdır. Bu ikisinin çok iyi birleştiğini düşünüyorum. Bir örneği yok Karanlıkta Dans'ın başka sinema tarihinde. Ve müzikalin bütün duygusunu da kullanıyor aynı zamanda.
Müthiş bir müzikal olduğunu düşünüyorum. Yürek parçalayıcı yani gerçekten insanın böyle etlerini koparıyor.
Evet.
İki sahneyi hiç unutmuyorum Mehmet. Bir mahkemede Björk'ün böyle bütün o yargılamaların arasında birdenbire e, hakimlerin falan o kürsüye çıkıp dans ettiği ve şarkılar söyledi. Bir de o tren yolunda e, artık görmüyorsun diyor. O da o her şeyi görüyorum diye başlayıp söylediği bölüm inanılmaz. Herkese tavsiye ederim, kaçıranlar varsa müthiş bir film gerçekten. Frozen.
<laughs> Karlar Ülkesi.
<laughs> Frozen'a bir şey diyemiyorum herhalde bu kadar son dönemde. Disney'in milyar barajını geçen ilk animasyon filmiymiş ve bir şey gördüm Mehmet, onu söyleyeyim hemen sana bırakayım. Ya bu çok basit bir şey değil. Sadece elli iki elli üç film milyar barajını geçmiş. Çok önemli bir şey yapmış.
Evet, yakaladı. Gerçekten yakaladı. Şimdi Hans Christian Andersen'in bin sekiz yüz kırk dört tarihli bir peri masalından yapılan bir uyarlama. Şimdi o tarihlerde yazılan peri masallarını bugün artık uyarlayamıyorsun Kadir. Çünkü bugünün dünyası bunları kabul etmiyor neredeyse. Bütün o geçmiş, Avrupa'nın o peri masalı geçmişi yirmi birinci yüzyılda çalışmıyor. Bir sürü sorun bulunuyor. Pedagoglar, psikologlar diyorlar ki kesinlikle olmaz. Bunları çocuklarımıza anlatmayalım. Ne yapalım? Bunları, ama bunları yeniden ele alabiliriz. İşte bu da onun örneklerinden bir tanesi. Yeniden ele alınıyor. Ve burada hakikaten film bittiğinde şunu görüyorsun. Hakikaten gerçek sevginin anlamını sorguluyor. Ya burada iyi çalışıldığını düşünüyorum. Yani o yirmi birinci yüzyılın yeni değerleriyle peri masalı geleneğini birleştiriyorlar. Fantazi de var bu filmde. Çok güçlü bir fantazi var biliyorsun her anlamda. İki kardeşin hikayesi. Ama bunları da e, gerçek sevginin anlamını sorgulayan bir hikayeye dönüştürmesini biliyorlar.
Ee, kahramanı iki kadın bir kere, iki genç kadın hikayesi anlatıyor. Ee, çocuklar arasında inanılmaz sevilmiş. Zaten hani o merchandising mi, işte bütün o hediyelik eşyalar, Norveç'te bu, bu hikayenin örnek olduğu söylenen kasabadaki o turist patlamaları falan yıllarca yazıldı, çizildi. Hatta İngiltere'de iki bin on dörtte kız çocuklarına en çok verilen isim Elsa'ymış. Hani Frozen böyle bir film. Hala da devam ediyor. Üçüncüyü de çekeceklermiş. Şöyle bir şey okudum. Ee, onu da kaçırmasınlar deyip ben bir başka animasyona geçeceğim. Bu animasyon da bir böyle bir tabuyu yıkıyor değil mi?
Kesinlikle.
Öpülünce prense dönüşen kurbağa.
Onu da değiştiriyor, her şeyi değiştiriyor. Zaten aslında Afrika kökenli siyah bir genç kızı merkeze alıyor. Ee, onun hikayesi haline getiriyor ve o da aslında bir işçi sınıfından bir kız yani. Böyle alt sınıftan gelen bir aile. Ee, onun hikayesini anlatıyor. Prenses her şeyi değiştiriyor yani. Kurbağayı değiştiriyor, prensesi değiştiriyor. Şimdi ben bunu çok severim çünkü müthiş bir mizah duygusu vardır. Bunu Mississippi ile, oradaki o e, Mississippi Blues'la birleştiriyor. Yani blues müziğiyle birleştiriyor, caz müziğiyle birleştiriyor. Bir timsah vardır mesela, çok caz müziği meraklısı bir timsah. Mizah çok iyi çalışıyor. Ve Prenses Kurbağa masalı, yani o eski e, peri masalının yeni bir okumasını yapıyor ve çok güzel bir okumasını yapıyor bence.
Ben e, bu filmi seçtiğine sevindim Mehmet. Çünkü bu filmle ilgili okuduğum şeylerde ilk çıktığında biraz gözden kaçırılmış. Fakat kıymeti ve e, önemi daha sonra anlaşılıp şimdi birçok yerde herkes müzikal ve e, bu hikayeyi dönüştürmesi açısından örnek verip üzerine makaleler yazıyor. Önemli, değerli bir film yani Disney e, kataloğunda da. Şimdi bir Manhattan'da sihir, Enchanted diye mi söylüyoruz?
<laughs> Evet, Manhattan'da Sihir, Enchanted. Ya çok, ben bunu çok severim bu filmi. Şimdi bir dünya var, masal dünyası var. Yani belki bu nesil değil ama hani bizim neslimiz, daha ondan önceki nesillerin içinde yaşadığı bir masal dünyası var. Bu masal dünyasında prensesler <laughs> var. Her şey belirli kurallar var. Oradan çıkıp, yani o dünyadan çıkıp Manhattan'a geliyor. Bildiğimiz Manhattan'a geliyor. O dünya içerisindeki işte Amy Adams oynar. O prensesin o dünyayla olan karşılaşması çok eğlenceli bir film olduğunu düşünüyorum. İşte bu yirmi birinci buradaki müzikallerde bu yaklaşım var. Yani o peri masallarını alıyorsun, onları değiştiriyorsun, müzikalle birleştiriyorsun. Müzikalle birlikte bir nostalji duygusu oluşturup çok geniş kitleye ulaşabiliyorsun. Bu da aynı şekilde çok sevilen filmlerden birisi.
Ya o bu filmde şeyi seviyordum yani Rapunzel var, Uyuyan Güzel var.
Her şey.
Her şeyi bir şeye atıp yeni bir şey çıkarmak bence çok başarılı.
Evet.
Bir de sanırım benim ilk Amy Adams'a ya ne tatlı diye böyle hani çok da iyi oyuncu. Gerçekten onun en iyi böyle onu ilk fark ettiğim film diyebilirim.
Dreamgirls'e geçelim.
Evet, şimdi Dreamgirls işte yine bu değişimin, yani iki binli yıllardaki müzikalin değişiminin somut örneklerinden bir tanesi. Şimdi insanlar, normal seyirciler artık karakterlerin bir anda durup şarkı söylemesinden hoşlanmıyorlar. Bu devam ediyor klasik müzikal ama bir de şundan hoşlanıyorlar. Belirli müzik grupların hikayesi. Dreamgirls aslında Supremes diye bir müzik grubu var. Üç kişilik. O, onu Dreams diye Detroit kökenli bir soul grubuna dönüştürüyor. Üç kızdan oluşan. Onların hikayesini anlatıyor. Bu hikayeyi anlatırken de aslında biraz da Rhythm and Blues'un da bütün o e, siyah kökenli o müziğin e, Amerika'daki hikayesini de anlatıyor bize. Karakterler de çok iyi. Buradan mesela Jennifer Hudson çıktı. Buradan yardımcı kadın oyuncu Oscar'ını alıp götürdü mesela, biliyorsun. Çok iyi karakterler de var. Hem bir müzik grubunun hikayesini anlatıyor hem de bir müzikal aslında.
Beyoncé de var Mehmet.
Evet tabii.
Jennifer Hudson oyunculuğuyla şov yapıyor ama Beyoncé e, filmde var. Bir de bir kişi daha var Mehmet. Onu da söylememiz gerekiyor. Eddie Murphy. Yani Eddie Murphy burada Oscar'a da aday olmuştu. Çok başarılı. Özellikle koreografiler, dediğin gibi o hikaye falan. Ben e, Dreamgirls'ün de iyi filmlerden birisi, iyi müzikallerden birisi olduğunu düşünüyorum.
Ve beş filmi de bir sonraki şeyde yapıyoruz.
Teşekkür ediyorum. Abi bir şey diyecek. <laughs> Bir sonrakinde bir beş filmimiz daha var. Teşekkürler Mehmet. Siz de bizi izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.